Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber her zamanki gibi kripto paralarda günün öne çıkan haberlerini ve yine günün öne çıkan kripto paralarının teknik görüntülerini inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek isteyenler bu videoyu beğenir ve abone olursa sevinirim. Hadi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Evet, Luna Vakfı ellerindeki rezervleri paylaşmış durumda şu an için arkadaşlar. 3 saat önce bu paylaşımı yapmış bulunuyorlar. Ellerinde toplamda 313 adet Bitcoin, 39.914 adet BNB Coin. Bunun haricinde 1.973.554 adet AVAX bulunuyor. Bakınız, bununla birlikte yaklaşık 2 milyar adet UST ve 222 milyon civarında da Luna token'ın bulunduğunu görmekteyiz rezervlerinde. Burada özellikle dikkatimizi çeken projeler BNB ve AVAX projeleri oluyor arkadaşlar. Özellikle AVAX'ta ciddi satışlar gelirse aynı Bitcoin'deki gibi buradaki AVAX miktarları AVAX'ın ciddi derecede düşüşüne sebebiyet verebilir. Bunu mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi 80 binin üzerinde Bitcoin rezervi bulunuyordu Luna Vakfı'nın. Fakat şu an bunun 313 seviyelerine kadar inmiş olduğunu görüyoruz. Çok ciddi bir rakam bu. Aslında artık Bitcoin üzerinde manipülasyona izin verilemeyeceğini görüyoruz. En azından Luna Vakfı üzerinden arkadaşlar, bu önemli bir konu. Fakat ellerinde BNB ve AVAX bulunduran arkadaşlarımızın bu verileri dikkate alması kesinlikle önemli arkadaşlar. AVAX'ı buradan hesaplayın. Yani şu an AVAX'ın fiyatıyla yaklaşık 2 milyon adeti çarptığınız zaman çok ciddi bir miktar yapar AVAX'ın buradaki miktarı. Aynı şekilde BNB'de de böyle 40 bin civarında BNB bulunmakta. Eğer olur da Luna için veya UST için bunlar satılır ise fiyatları gerçekten negatif bir şekilde etkilenir. Bunu da sizlere uyarı niteliğinde ifade etmiş olalım. İkinci haberimiz El Salvador Başkanı'ndan geliyor arkadaşlar. 44 ülkenin temsilcileriyle, ekonomi temsilcileriyle bir araya geleceğini görmekteyiz. Burada tabii ki kripto paralar ve Bitcoin konuşulacak. Özellikle Güney Amerika, Güney Asya ve Afrika ülkeleri ağırlıklı olacağını biliyoruz buradaki toplantının. Arkadaşlar, genel olarak ekonomileri enflasyona ezilen ülkelerin deflasyonist olarak gözüken Bitcoin'i araştırdığını buradan görmekteyiz ve El Salvador Başkanı Nayib Bukele'nin de bu konuda kendilerine yardımcı olduğunu en azından buradaki haberlerde görebiliyoruz. Evet, FTX CEO'sundan bir açıklama var Bitcoin ve altın ile ilgili arkadaşlar. Burada aslında net konuşmuş ve bilinen bir gerçeği tekrardan dile getirdiğini görmekteyiz. Açıklamalarında direkt Bitcoin aslında bir teknolojisi artık eskide kaldı diğer kripto paralara göre, yani alım satım veya aktarım için uygun bir teknolojisi şu an için Bitcoin'in yok deniyor.
Bununla birlikte aynı altın gibi bir değer deposu ileride olacaktır deniyor. Nitekim benim de şahsi olarak görüşüm bu şekildedir arkadaşlar. Yani rezerv para birimi olma yolunda Bitcoin'in ilerleyebileceğini düşünmekteyim. Altın gibi, gümüş gibi böyle bir emtia olabileceğini düşünüyorum. Bir değer deposu, emtia da demeyelim, bir değer deposu olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ilerleyen süreçlerde özellikle hacimli ülkelerin merkez bankalarına Bitcoin eklemeleriyle beraber burada daha enteresan ve bizim çizmek istediğimiz Bitcoin ile ilgili çizmek istediğimiz yola Bitcoin'in girebileceğini düşünmekteyim diyelim. Evet, XRP, Ripple veya SEC davası ile ilgili bir gelişme olduğunu görmekteyiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar SEC'in eski başkanı Hinman'ın bir e-posta silsilesi vardı kendi avukatıyla ilgili. Burada özellikle eskiden yapmış olduğu açıklamalar açıklanıyordu ve Ethereum'la ilgili özellikle Ethereum'un bir menkul kıymet olmadığını ifade etmiş buradaki e-postalar ile ilgili ve Ripple tarafı da bu konuyla ilgili baskı yapıyordu bildiğiniz gibi. Bunu mahkemeye sunmasını istiyorlardı buradaki belgeleri, fakat SEC tarafı bunu bir türlü göze alıp sunamadı. Özellikle avukat müvekkil ilişkisini ön plana çıkartarak bunu sunmayı reddediyorlardı sürekli. Ripple'ın tekrardan bu konuyla ilgili mahkemeye başvuru yapmış olduğunu buradaki haberimizden görmekteyiz diyelim arkadaşlar. Özellikle tabi bu sunulur ise teknik anlamda ve temel anlamda XRP'yi pozitif olarak etkileyebilecek haberlerden bir tanesi olacaktır diyelim. Evet, Fransa Merkez Bankası Başkanı Bitcoin ile ilgili bir açıklama yaptı. Özellikle son Bitcoin düşüşü ile ilgili arkadaşlar. Diyor ki kripto varlıklar farklı yargı alanları arasında tutarlı ve uygun bir şekilde düzenlenmez ve denetlenmezse uluslararası finansal sistemi bozabilir. Direkt bu şekilde bir açıklama yapmış durumda. Arkadaşlar özellikle ülkeler Merkez Bankaları Başkanı'nın bu şekilde açıklamalar yaptığını son dönemlerde görüyoruz. Mesela Rusya tarafında da böyle bir açıklama yapılmıştı. Farklı ülkelerin merkez bankaları başkanları bu şekilde aslında düşünüyor. Kripto paralara, Bitcoin'e böyle mesafeli hatta karşıt durumlarda olduğunu görmekteyiz ve burada da Fransa Merkez Bankası Başkanı'nın arkadaşlar ne diyoruz? Düzenlemeler, regülasyonlar yapılması gerektiğini dile getirdiğini, ifade ettiğini görmekteyiz. Evet, şimdi Gate.io'nun terminaline geldik ve genel görüntümüze bakıyoruz. Bitcoin 30.000 dolar seviyelerinde seyrediyor. Ethereum 2000 dolar bandına oturdu arkadaşlar. Bunun haricinde XCN coin veya token olarak bakabilirsiniz. Bugün %10 yükseliş sergiledi. Luna %60'a yakın değer kaybetti bugün içerisinde. Bununla birlikte Jasmy coin var arkadaşlar. %25 yukarıya fırlamış durumda. Tabii ki pozitif coinlerimiz var. Negatif coinlerimiz de var. Mesela Kusama token %10 yukarıya yükselmiş durumda arkadaşlar. Bununla birlikte SOS OpenDAO %24 yukarıya gitmiş olarak gözüküyor. Bu ve bunun gibi projeleri Gate.io'dan değerlendirmek isteyen arkadaşlarım için aşağı açıklamalarda link bıraktım.
Buradan linke tıklayarak Gate.io borsasına üye olabilirsiniz diyelim ve geçelim teknik analizlerimize. Şimdi öncelikle Bitcoin'e geldik. Günlükte bakıyoruz. Arkadaşlar haftalıkta değişen bir şey yok. Onu özellikle söylemiş olalım. Haftalıkta 36.700'ün üzerinde kapatmadığı müddetçe bu seviyeler 100 günlük hareketli ortalama. Daha doğrusu 100 haftalık hareketli ortalamaydı, sizlere söylemiştim. Hareketli ortalamanın üzerinde kapatmadığı müddetçe sıkıntı sürebilir. 200 günlük hareketli ortalama gelebilir tekrardan demiştik. Günlükte ise 29-30 bin dolar desteğinde bir sürünceme içerisinde olduğunu görüyoruz Bitcoin'in arkadaşlar. Burada 30 bin dolarların 29 bin dolar seviyelerinin altında kapanış fiyatı 25.700, daha sonra aşağıda bulunan 21.860 ve en son aşağıdaki 19-20 bin dolar bantlarına kadar indirme potansiyeline sahiptir. Şu anki enflasyonist faiz ve diğer risklerin bulunuyor olduğu ortamlarda tabii kripto paralarda destek seviyelerini belirlememiz ve bunlara göre aksiyonlar almamız çok daha elzem olacaktır. Ve buradan eğer sekerse ilk hedefimizde vereyim arkadaşlar, 33.400 dolar seviyeleri olarak gözümüze çarpıyor. Evet, Ethereum'da da geldiğimiz zaman özellikle 1954 dolar seviyelerinde bir destek, buranın kırılımda fiyatı aşağıda bulunan 1700 dolarlara kadar indirme potansiyeline sahip arkadaşlar. Şu an trendin ciddi bir şekilde aşağı yönlü işaret ediyor olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde Ethereum içinde. Evet, Solana'ya geldik. Bakınız önemli bir supply geçmişti. Fakat tekrar altına sarkma gayreti içerisinde diyelim. Burada destek bölgemiz 53 dolar seviyelerinde. 53'ün altındaki günlük kapanışlar fiyatı 41 dolarlara kadar itebilir. Buradan sonra sırasıyla 36, daha sonra 27 ve daha sonra da 19,5-20 dolar seviyeleri hedef haline gelebilir Solana için diyelim. Evet, XRP'nin grafiği de aynı şekilde diğerleriyle pozitif bir şekilde, daha doğrusu korele bir şekilde gittiğini görüyoruz. Burada ilk destek bölgemiz 0.41, daha sonra aşağıda 0.36, sırasıyla arkadaşlar 0.32 ve mesela 0.25 dolar seviyeleri çok güzel alım bölgeleri olarak aslında teknik anlamda gözümüze çarpıyor. Bu bölgeler eskiden çok ciddi doldur bölgeleri olarak çalışmıştır XRP token'da. Evet, Near Protocol Supply'dan red yedi. Bakın buranın önemli bir direnç olacağını söylemiştik. 7,5 dolar seviyeleri ve tekrardan desteğe demand bölgeye gözünü dikti. Burası da 6.20 dolar seviyeleri olarak gözümüze çarpıyor. Kırılım fiyatı aşağıda bulunan 4.90 dolarlara kadar indirme potansiyeline sahiptir. Buraların kırılımda fiyatı 3.5'lara kadar getirebilir arkadaşlar. Near uzun vade toplayanlar için tabii ki bugünler nimet günleri olarak bana kalırsa gözüme çarpıyor. Evet, Ford token'a geldiğimizde arkadaşlar bir supply görüntüsü içerisinde olduğunu görüyoruz. Bakın şu bölge önemli bir direnç bölgesi olacak. Alanın tepe bölgesini söyleyeyim, 4.90 seviyeleri. 4.90'ın üzerine fiyat atabilirse öncelikle 6.30 ve daha sonra mesela yukarıda bulunan 7.98 dolar seviyeleri önemli supply bölgeler olacaktır. Bunun da üzerinde çok da önemli bir direnç bölgesi var, 10 dolar seviyeleri. 10 doların kırılımı da ciddi yükselişe sebebiyet verme potansiyeline sahiptir. Evet, LTO token'a geldiğimiz zaman önemli bir desteğe oturduğunu artık söyleyebiliriz bu seviyelerde arkadaşlar. 0.096 seviyeleri destek.
Buradan sonra fiyatın ilk hedefleyeceği seviye 0.13 dolar. Daha sonra yukarıda çok önemli bir breaker bölge alan 0.16 dolar seviyeleri olacak. Bu 0.16'nın üzerinde tekrardan hedefleyeceğimiz bölgeler 0.28 bantlar olacaktır. Buna göre hareketlerimizi, planlarımızı yapalım kıymetli arkadaşlar. Evet, ZEC projesinde kırılımdan sonra tekrardan supply'a doğru bir yükseliş olduğunu görüyoruz. İlk direncimiz 54.06, daha sonra 65.76 breaker bölgesidir. Breaker'ın geçilmesi fiyatı yukarıda bulunan 1.0 attıktan sonra 10.31 seviyelerine kadar yükselme potansiyeline sahiptir diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Kesinlikle bu piyasa içerisinde stopsuz işlem yapmayın arkadaşlar. Üzülmemek için, yani bu piyasada çok fazla yara almamak için yapmamız gerekenlerin en başında stop kullanmak, doğru stop kullanma stratejisini öğrenmek. Bu sizi kesinlikle zararların büyüklerinden koruyacaktır arkadaşlar. Uzun vade bekletemeyeceğiniz projeleri kesinlikle stop işlemi uygulamanız gerekiyor. Mesela zararı ben %10 göze alıyorum, %20 göze alıyorum ve bunun altına kapatırsa da işlemi kapatmak istiyorum deyip işlemin başında, daha doğrusu bir pariteyi almadan önce bunu belirlemeniz gerekiyor. Belirledikten sonra esas pariteyi alıp stopunuzu yerleştirip bu şekilde devam etmeniz kesinlikle çok önemlidir bu piyasada diyorum. Bu hatırlatmayı bitirerek videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.